Eline sağlık. Aspex'ciyim. Yo, kim yapmış bunu? Vortex'ciyim. <clears throat>
Ya delirdiniz mi lan? Aklımı oynatacağım ya.
Öl ya.
Öl ya.
Geber ya. Allah öl.
Hayır. Hayır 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 hayır.
Foarte puternic de dezvoltat la această lopată.
Kolay gelsin. Evde kokain yapacağım ama ham maddelerde sıkıntı çekiyorum. Yardımcı olabilir.
Okuma okuma dur.
Komşular yetişin. Yalnız başıma öleceğim, kim öleceğim burada ben.
Kimseler bir el uzatmaz mı şimdi yere?
Gözlerimi kapadım, çizdim seni kalbime açmam nafile istemez.
Ankara'da kapalı spor salonunda Milletimizle paylaştık.
Evet babacığım. Evet babacığım.
Her şehrimizde.
Her şehrimizde.
Aday
Gidip kadın kuaförlüğü yapabilirsiniz. Sizi tanıdığım için söylüyorum. Tam size göre bir meslek.
Ulan ne hayallerimiz vardı be baba. Hepsi ahirete kaldı. Vay dünya vay.
Aşağı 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 aşağı. Bacakları göster. Aşağı, daha aşağı. Biraz daha aşağı. Biraz daha aşağı.
Amına.
Ver amına.
Kocacığım. Kocacığım.
Kocam senin.
Kocacığım.
Ne var lan?
Ne yapıyorsun?
Sana ne?
Öyle, ah ben de kalamadın öyle, dert öyle, yaralarım öyle, çok.
Terapistlere çakalda bul, terapistlere benzedim randevu.
I be popping bottles, sparkles and champagne.
Pardon, bölüyoruz ama.
Dedi pompala beni hemen yerde. Benim evde yine açıkta perde. Tüm bunları iz.
Let's go.
Ya benim yollarım taşıma duran.
Вот как-то так, но никак иначе.
Gelir aşk biter, insafsızca terk eder.
Süpersel! Avradına dürbünle bakarım oğlum senin. 1000 tane sandık açtık ama
Oğlum bu daha zormuş ya. Nefes molası su molasından daha zormuş amına koyayım. Zaten alıyorduk ya. Süper Online am...
Tamam abi, anladık. Siparişimizi alalım.
Of ama ya. Yine kim bilir ne koydunuz ya. Sağ ol kardeşim, doğum günü kutlu olsun. Nere? Nere aşağı ineceksin? Niye? Niye? Gelmemenizi istiyorum geri bir daha.
Tamam.
Yarram.
Abi anladık. Siparişimizi alalım.
Bize de öğrettiler de kusura bakmayın. Şunu bir tut bakın. Lütfen.
Haydi bakalım millet. Ben Zonguldaklı Onur'dan yepyeni bir sallamaya hazır mıyız?
Hello Trabzonspor fans, now I'm back, ready, better and stronger. Bize haya Trabzon.
Gidiyor tek başına. Onuachu gidiyor. Rakibinin üstüne gidiyor Onuachu. Ceza sahasında Onuachu!
Adamlarda John Duran var. Sane var. Icardi var. Amına koyayım Osimhen var. Biz de işte buna seviniyoruz. Geçiyoruz beyler. İki video kaldı. Geçiyoruz.